Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yorumlarda sormuş olduğunuz üç tane coin için bu videoyu hazırlıyorum. Bilginiz olsun. C H Z, A D A ve R L C coin inceleyerek bir sonraki videoya geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi R L C'de gördüğüm kadarıyla yükseliş trendinin içerisinde bir hareketlilik söz konusu gibi gözükmektedir. Şimdi R L C'de güvenli liman olarak varsayabileceğimiz yükseliş trendimizin ana destek noktası iki nokta doksan yedi dolar seviyeler gözükmektedir. Bilginiz olsun. iki nokta doksan yediye kadar düşürülme ihtimali var mı? Yani her an her dakika önü açıktır, bilginiz olsun. Piyasanın aşağı yönlü kırılım sağlaması halinde maalesef bu seviyelere kadar düşüşler gerçekleşmesi mümkün olabilir. Lütfen dikkatli olmayı ihmal etmeyin. Şimdi yukarı yönlü bakıldığında ise R L C'de sırasıyla dört nokta elli dört seviyelerin üstünde bir kapanış mumu yapmadığımız takdirde maalesef yön görüldüğü üzere üç nokta seksen bir seviyelerde bulunan ilk etaptaki destek noktamıza kadar eğilim gelmesi mümkün gibi gözükmektedir. üç nokta seksen bir seviyelerde tutunamadığımız takdirde bizi karşılayacak olan en önemli destek noktalarından bir tanesi üç nokta kırk dolar seviyelerinde bulunan destek noktamızdır. Bilginiz olsun. Dediğim gibi dört nokta elli dört seviyelerin üstünde kapanış mumu gelmediği sürece bir üst trende geçiş yapamayacağımız için yön maalesef R L C'de aşağı yönlüdür. Bilginiz olsun. Her ne kadar yükseliş trendinin içerisinde olsak da altlarda bulunan destek seviyelerinin teminatlarını ayırmadığımız sürece maalesef kaybeden biz olacağız arkadaşlar. Dikkatli olmayı kesinlikle ihmal etmiyoruz. Yukarı yönlü bakıldığında ise beş nokta kırk yedi dolar seviyelerde görünen bir direnç noktamız vardır arkadaşlar. Bu seviyelere kadar yükseliş gelmesi halinde kesinlikle tedbiri elden bırakmayın. Takipte kalarak işlemlerinizi açarsanız hepiniz için sağlıklı olacaktır. beş nokta kırk yedi dolar seviyesi kırıldığı takdirde yedi dolarda bulunan direncimizle karşılaşırız ve yedi dolarda bulunan direnç noktamızın kırılımı gerçekleşirse eğer farklı bir trend içerisine gireceğiz ve bu tamamıyla R L C coin'i yaklaşık olarak dokuz nokta elli beş dolar seviyelere kadar sürükleyecek diyebiliriz. Tedbiri elden bırakmadan işlemlerinizi açarsak hepimiz için sağlıklı olacaktır arkadaşlar dedim ve R L C coin'i bu şekilde kaydettim. Ada coin ile devam ediyorum dostlarım. Şimdi adada görünen okey, biraz sıkıntılar yaşandı. Maalesef geri çekilmeler oldu. Önceki yayınlarda söylemiş olduğum gibi adanın alt seviyelerde arkadaşlar test edebileceği noktaları var. bir nokta elli sekiz, bir nokta elli yedi seviyeler. Bu noktalara dikkat edelim arkadaşlar ki bu trend çizgilerini hep beraber çizdik biliyorsunuz. bir nokta elli sekiz seviyelerde bulunan destek noktası çalışmış gibi görünse de maalesef sağlıklı bir izlenim yok ortada. bir nokta elli dolar seviyelere kadar arkadaşlar çekilme söz konusu olabilir. Tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Hele hele Bitcoin'de sert bir gerileme söz konusu olursa maalesef bir nokta yirmi dokuz seviyelerde bulunan Fibonacci üzerindeki en önemli destek noktasını şu an itibariyle gün yüzüne çıkarmış gibi gözükmektedir. Bu noktaya kadar yüzde yüz düşer kesinlikle demiyorum. Çünkü geniş bakıldığında düşüş trendimizin ana destek noktası şu anda çalışıyor arkadaşlar. Bu nokta çalışmadığı takdirde maalesef aralarda uzun boşluklar oluştuğu için, yani şu noktalarda uzun boşluklar oluştuğu için karşılaşabileceğimiz en önemli destek noktası bir nokta otuz dolar seviyelerinde bulunan destek noktalarıdır gibi gözükmektedir. Yukarı yönlü bakıldığında ise maalesef diyerek tekrar devam ediyorum. bir nokta yetmiş doların üstünde kesinlikle mum kapanışına ihtiyacımız vardır. bir nokta yetmiş beş seviyelerin hatta üstüne atarsak ada coin için daha sağlıklı olacak gibi gözükmektedir. Aksi takdirde maalesef yönümüz aşağı gibi gözükmektedir. bir nokta yetmiş dört dolar üstünde kapanış mumu gerçekleştiği takdirde ve bu noktayı artık destek olarak kullanırsak yukarıda karşılaşabileceğimiz en önemli direnç noktalarından bir tanesi bir nokta doksan bir dolar seviyelerinde bulunan direnç noktamızdır diyerek devam ediyorum. Daha da yukarı yönlü baktığımızda iki nokta sıfır üç dolarda bulunan ara bir direnç noktamız ve en üst seviye olarak şimdilik söyleyebileceğim en önemli bir diğer direncimiz ise iki nokta on üç dolar seviyeler gözükmektedir. Temennim o ki bir nokta elli sekiz dolar seviyelerinden ada coin dönüşünü gerçekleştirir ve her ne kadar düşüş trendinin içerisinde olsa da yukarılarda bulunan, yani en önemli direnç noktası iki nokta on üç dolar seviyelere kadar tekrar testini gerçekleştirir diye umuyorum. Dedim ve kaydettim arkadaşlar. Şimdi C H Z ile devam edelim. C H Z Coin'de genel olarak bakıldığında sıfır nokta kırk iki dolar seviyelerinde canlı yayınlarda söylemiş olduğum destek noktasının gayet güzel çalıştığı onayını bize vermiş olsa da arkadaşlar sıfır nokta kırk dokuz otuz beş dolar seviyelerinin üstüne atmadığımız sürece maalesef şurada sıkışmış bir trend içerisinde hareket edecektir. Lütfen yukarı yönlü hareketlerini takip ederek işlemlerinizi açarsanız hepimiz için sağlıklı olacaktır arkadaşlar, bilginiz olsun. Aşağı yönlü baktığımızda sıfır nokta kırk iki dolar seviyelerinde tutunamadığımız takdirde arkadaşlar bizi karşılayacak olan en önemli demeyelim de ara destek olarak kullanabileceği sıfır nokta otuz altı seksen dört seviyelerde bulunan ara destek noktamızın çalışma ihtimali söz konusu olabilir dedim ve yani bizi ilgilendiren aslında güvenli liman varsayabileceğimiz en önemli destek noktalarından bir tanesi ise sıfır nokta otuz iki dolar seviyelerinde bulunan destek noktamızdır. Dediğim gibi yukarıda sıfır nokta kırk dokuz otuz beş seviyeler kesinlikle takip edilmeli ki umarım bu seviyenin üstünde bir kapanış mumu gelir ve artık trendini, yükseliş trendinin içerisindeyim, bilginiz olsun gibi bir mesaj bize verir diyorum ve beğeni, yorum ve destekleriniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.